Teslimiyet, yaşam akışına karşı koymak yerine ona izin vermektir. Basit bir kelime gibi gözükse de anlamlı ve uygulaması zor bir kelimedir. İnsan teslim olduğunda ruhsal boyutta tam zirveye ulaşmış olur. Teslimiyet, Allah hakkında aslında hep hüsnü zan içerisinde olmaktır. Teslimiyet, olaylar istediğimiz doğrultuda olmadığında insanın kendisini hırpalamamasıdır. Teslimiyet, bir nevi insan için Allah'ı hakkıyla tanıma ve ona hakkıyla teslim olma sürecini öğrenmektir. Teslim olmamış kişi aslında güvenmemektedir. Düşünsenize, sizi ve DNA'larınızın tüm kodlarını yaratan ve bunu bilen yüce yaratıcıya güvenmiyorsunuz. Teslimiyet, olan biteni olduğu gibi kabul etmek, iyi ya da kötü şeklinde yaftalamamaktır. Olan her şeyin bir hayır için olduğunu kabul etmek, yaşama direnmek yerine onu yargılamadan yaşamı bir nevi kucaklamaktır.